Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte LORDZ.io Speed Hack'te sizin sorununuz vardı. Bilmiyorum, bir arkadaşımız yazdı ki USET 32 DLL hatası. Arkadaşlar, bunun çözümünü göstereceğim. Eğer sizin sorunlarınız da neyse onu aşağı yazabilirsiniz arkadaşlar. O zaman videoya geçelim. Bekleyin arkadaşlar. Ben de biraz geç giriyor Chrome'a.
Uğraşma Mesut. Hadi görüşürüz Mazlumcuğum.
Arkadaşlar, şimdi aşağı verdiğim linkten DLL Files'e giriyoruz. Burada şimdi göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar unutmayın, kanala abone olup videoyu beğenirseniz çok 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 sevinirim. Akşam 3'te falan çekiyorum. Akşam 12'de falan çekiyorum videoyu. Şimdi giriyoruz buraya, tam da buraya. Burada DLL'lerinizin hatasını yazıyoruz. Sizin DLL'lerinizi göstereyim. USET DLL, hayır, 32 DLL 32
Tamam, anladım. Ne istiyorsanız yapacağım.
DLL hatası. Şimdi yolla bakalım. Arkadaşlar çabuk gitsin bakalım. Ha, şimdi USET 30, bir dakika, USET 32 DLL böyleydi galiba. Hadi bakalım siz nasıl yazmışsınız. Bakmak aklımdan tuttu. Bir kere baktım o kadar arkadaşlar. Lütfen siz de sorunlarınızı yazın diyordunuz zaten. İşte gitti. USET DLL hatası. Tıklıyoruz şuna bir kere. Arkadaşlar sonra göstereceğim, bir dakika. Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Ben de GTA Vice City biliyorsunuz 1 GB kaç megabaytsa, kaç yüz megabaytsa ben onu 160 megabayt indireceğim. İsteyen varsa aşağı yazsın. Hadi bakalım. Geldi işte. Aşağı iniyoruz. Sizin arkadaşlar kaç sizin bilgisayar PC kaç bit, kaç bit? Benimki 64 bit, 32 bit olan da buradan indirebilir. Nasıl öğrenirsiniz siz onu? Buraya İngilizce böyle yazıyorsunuz.
Sistem. İngilizce bilgisayar sistem yazıyorsunuz. Sistem, bir dakika arkadaşlar. Sistem değildi. Arkadaşlar siz buradan yazmayın ya da. Gelin buraya.
Seni kaçıran Tosun'un adamlarıydı değil mi?
Oraya falan girmeyin bence.
Tosun yolladı onları.
Uzun orası arkadaşlar, belki getirmeyebilir. Ha, şimdi burada TSPG sağ tık yapıyoruz arkadaşlar.
Ne istiyorsun benden?
Properties.
İyilik sağlık. Beni iyi dinle. Olga'yı yarın öldüreceksin. Ne öldürmesi? Ben kimseyi öldürmem.
Arkadaşlar bir dakika, neye gelmedi?
Tekneyle açılacaksınız. Orada kafasına denize.
Arkadaşlar bir dakika. Öğreneyim, hep hemen geri geliyorum.
Şunları bir Beyza'ya
Arkadaşlar sistem yazabilirsiniz aslında. Biraz geç geçebilir ama yazabilirsiniz sistem İngilizce. Türkçe'de sistem yazabilirsiniz. İşte benim bilgisayarım 30 30 64 bit, sizin kaç bitse yazın. Hadi o zaman çıkalım buradan, buradan da çıkalım. Ha, şimdi geliyoruz. Buradan indiriyoruz.
İyiyim kardeşim. İyiyim. Sağ ol. Çok otur otur otur.
Şimdi bekleyin. İndirsin.
Sağ ol Beyza.
Ayakçıda bu videoyu çekmiyoruz. Arkadaşlar hadi o zaman.
Oo, aslanım.
Tıklıyoruz buraya. Ay ayakta bir de ya.
Sen yarın taburcu olmayacak mıydın? Duramadın da.
Ama ne olur, video çekelim.
Ne videosu çekiyorsun?
Video çekelim, elleme. Ama video çekelim, gözde atacağım. Elleme. Sen de videonun içindeymiş. Arkadaşlar tamam, bir şey yapıyordum. Arkadaşlar şimdi açılıyor, indiriliyor arkadaşlar. İndirilsin.
Baba, ben de gelsin.
19 saniye.
Aa, ne operasyonu ya?
Şuradan gitsin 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 gitsin. 12 saniye. Üf, çabuk arkadaşlar.
Köşede oturup
Arkadaşlar şimdi geliyoruz buraya.
Bana o da yeter baba.
Bu indiriliyor.
Hem izlemekten başka çare
İndiriliyor. Bunu tutuyoruz, atıyoruz böyle.
Gel gel.
Çıkın bundan. Sonra arkadaşlar geliyoruz. Bu da 32 DLL. Extract Files dosyaları çıkart getireceksiniz. Siz de tıklayın. Ben de tıkladım. Ok. User 32 dosyası. Geliyoruz bunları. Kopyalayın arkadaşlar. Copy. Arkadaşlar sonra göstereyim. Dosyalara girdikten sonra arkadaşlar buraya This PC'ye geliyorsunuz. Burada Windows'ya tıklıyorsunuz ve burada Windows'a tıklayınca biliyorsunuz. Bak arkadaşlar 64 güçleniyorsanız sayısı WoW 64 getiriyor. Eğer oluyorsa da 32 bit bulursunuz siz. Ben sizi WoW 64 var. Diğerlerini silmiştim arkadaşlar. Hemen gösterebilirim.
Arkadaşlar, bundaki sistem 32 biti de 32 bit olsanız tıklayabilirsiniz.
Eline sağlık kardeşim. Hızlı döndün arabadan.
O zaman ben çıkayım.
Tosun Efendi.
Arkadaşlar, geliyoruz şimdi.
Benim bir alakam yok.
Save State'e giriyoruz.
Ben minibüste oturuyordum.
Diğer sistem 64.
Yalanını yiyeyim seni.
Biraz bunu aşağı çekiyoruz.
Sıkıyı görünce kıvır tabii. Sıkıyı görünce.
Sonra bunu böyle yapıyoruz.
Bakalım Dimitri nerede?
Ve gelip az önce kopyaladığımız, arkadaşlar bir dakika, yanlış kopyaladım.
Bilmiyorum Dimitri kim? Bizim için hava hoş olduk. Çatışmada öldü gitti deriz. Senden kurtuluruz yani. Bak son kez soruyorum.
Şunu işte user32 DLL'yi
Dimitri nerede? Götür şunu.
copy yapıyoruz arkadaşlar. Çıkıyoruz bundan. Sonra geliyoruz buraya arkadaşlar ve paste yapıyoruz.
Şanslısın Mithat. Ama yine karşılaşacağız. Hapishaneye arada bir gelirim.
Readme Regent DLL.
Karşılaşırız.
Şimdi arkadaşlar, bir de mesela yazalım. User
Her şeyi topluyoruz müdürüm. Laptoplar, belgeler, üst katta çantası
32 DLL getirdi. Sonra çözülmüyorsa arkadaşlar çözülecek.
Kemer'in başka bağlantıları olabilir.
Haydi o zaman bay bay, GTA'da
Onları da araştırın.
Tamam müdürüm. Ben bir de başka bir şey daha söyleyeyim.
görüşürüz arkadaşlar.